Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'da bir sürü videom var. İlk videomdan son videoma kadar izleyeceğiz bugün sizlerle. YouTube'dan şu an kanalıma geleceğim. Gördüğünüz gibi videoları tıklıyorum şu an. Bütün videolarım burada şu an. İlk videom bu.
Merhaba arkadaşlar, ben telefonlar. Şu arkasını göster.
Arkadaşlar bunda şu ilk saçma sapan bir videom vardı.
Arkadaşlar. Telefonu
Ben şöyle bilgisayardaki mouse nasıl telefona bağlanır.
Samsung telefon. Buna bir tane telefon şey aldım. Bir tane mouse'um var.
Ama tabii ben ad yazmamışım ilk video için ad yazmadım.
Bu benim bir ceketim bilgisayar. Şimdi ilk yapmamız gereken bilgisayarımızın mouse çıkarmak.
Yani böyle falan.
Benimki kablolu mouse, eski mouse. Çıkardım mouse şu an. O ne?
İlk mouse'um pembeydi, artık kablosuz.
Yok, taşıyormuş.
İsterseniz göstereyim size.
Arkadaşlar bu ucu şuraya takın. Ben şuraya takamadım telefonu.
Kablosuz mouse'umu göreceksiniz. Şimdi kamerayı kapatmışım orada. Sesini açıyorum.
Arkadaşlar şu ucu bu telefona bu takacağız. Ben takıyorum.
Mouse'um artık bu.
Arkadaşlar mouse'un ışık gelmesi lazım.
Kablosuz. Kapatıyorum.
Uzun sürüyor.
Ya gelmiyor mu?
Çalışıyor, kapanıyor. Arkadaşlar bakın şöyle bir ayar oldu.
Burası
Şöyle bakıyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar adını yazmışım.
Ya telefonda bir şeyler oluyordu.
Kaan'cığım 10 dakika sonra dersin, tamam mı? Ne?
Arkadaşlar sıradaki videom yine.
Arkadaşlar ben
Dur, ne oldu?
bu bilgisayar var. Bu sefer ben yeni kanal açıyorum. Bekle, video yapıyorum.
Abi bekle, video yapıyorum diyor.
Şimdi eski bilgisayarı çalıştıracağız. Efe çekiyorum şu an, çekiyorum.
<laughs>
Video çekiyorum, konuşmuyorum.
Abi video çekiyorum, video çekiyorum.
Arkadaşlar pardon, bir aradı da beni. Ben de yanlışlıkla açtım ona.
Oğlum kimlere diyorum, ne dediğimi anlamıyorum.
Dur bir takıyorum bunu.
Hı. Bu ne ya, tamam biraz oldu.
Ya Efe video çekiyorum. Video. Şöyle çıkarayım.
Arkadaşlar. Kuzenim var. Efe arkadaşım var.
Efe.
Ona kızıyorum. Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ben?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi açıyorum bilgisayarı. Eski bayağı bir.
Açılmış gibi bir şey.
Açılıyor. Arkadaşlar
Yani çöktü bilgisayar.
bir dayak yedi ama hala çalışıyor. Dön dön ay. Normal olarak başlatacağım.
Kapattım. Görmüyormuş gibi.
Arkadaşlar bu açılana kadar televizyondan bir şey yaptıramam ki. Ay vazgeçtim arkadaşlar. Kapandı şu anda, açıldı. O geldi.
Ne diyorum ki ben anlamadım.
Ekran kara. Lütfen bekleyin diyor. Benim bilgisayarım kilitlemiş olabilirim. Abi eski. O mini yıllardaydı bu bilgisayar. Çok kullanılıyordu. Ama artık çalışmıyor. Bataryası patlamış olabilir. Ekran çizik çizikti.
Ya yeter oğlum be.
Arkadaşım arayıp duruyordu. Ya dönüşme değişim.
Aha açılmış.
Bir yere açabilir bu. Şu bilgisayarın. Bu direkt bir şeyleri açıp duruyor. Kilitleyeceğim bilgisayarı.
Sonra.
Şu an kilitledim arkadaşlar bilgisayarımı.
Yeter be yaramaz sesi. Abi telefon videoda
Şu an tıklayınca şu benim adım Kaan zaten.
bir de engelleyecekti beni.
Ama dosyada Feride Zincir buraya video kaydı.
Neyse videoda bitti. Zaten çok saçma bitirmişim. Seri bir gizli olsa diğer videonun tam erkeğin her gizli video çekmeye çalıştım. Ya bir drop çıkan Türkiye rekor tirdan son. Türkiye rekor dünya rekor tirdan 2. Bedava tirdan nasıl? Bedava Minecraft nasıl indirip PUBG oynuyorum. Arkadaşlar orada az önce çektiğim video bu. Bu oynuyorum 2 saat falan sürüyor. Neyse arkadaşlar kaç video çektim ben bu arada. Abi abone ol.
Gel arkadaşlar size olsun. Ben varım. Buradan işte Paint'te nasıl 3 boyutlu gerçek resim yapılır onu anlatacağız. Şimdi Firefox'u açıyoruz. Ve böyle çıkıyor.
Şimdi buraya istediğiniz markanın sonuna resim deyin. Benim en sevdiğim marka bu.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Size zaten resim ekleyeceğim.
Tabi radyomuzda yine deme takalım. Herkes olsun bizi çalmanın adamı.
Ve en sevdiğinizi şöyle yapın.
Hava kapalı, hava akalım.
Basılı tutun, sonra buraya taşıdık.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Böyle çıkarsa yapmayın.
Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Arkalarını alacağız.
Herkes olsun bizi çalmanın adamı.
Sonra tıklıyoruz.
Baba çal, bizi çal.
Sonra bunu buraya ekledik buraya.
Çal, kanunları dedik DJ kardeşteki bal. Biraz bal, taşın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Tıkladık arkadaşlar. Sonra bunu kapatabiliriz. Sonra ilk kere tıklayınca böyle bir şey oluyor.
Dedik bro dezenfan Kerbela.
Ama yapmayacaksınız. Şöyle
Tamam geldi yazdım Sizin gidiye çalmadılar radyolarda lan.
sağ tık yapacaksınız. Sağ tık yapacaksınız.
Ben susmam devam.
Buna şuraya.
Herkes
Sonra çıkıyor. Paint'e düzenleye tıklayın.
beni helaller dinlersin bela.
Bakın, bakın.
Örsün şeker gibi şokolat ve marmelat.
Paint'le düzenleniyor.
Bozma seni hadi al ye bak.
Bunu tıklıyoruz.
Hava kapalı, hava akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Sonra bakın otomatikten Paint'i açtı.
Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Sonra onun resim buraya geldi.
Bizi çalmadın adamı.
Ben küçülttüm biraz.
Akılda kalır.
Güneşi denemiştim.
Kim havalı, gece bulmacalı.
Sonra
Beni yakalarsan sakın acıma canım.
çizmiyoruz.
Senin olsun bu adamı.
Fırçaları kapatalım biz.
Konuşulur hep ileri geri. Kelimeli sana geri geri.
Arkadaşlar fırçalarım açık kalmış.
Elin eli baba gibi seni.
Fırçaları kullanmayacaksınız.
Bu gece de bana geliver. Sakın bana geliver.
Kulağım öldü zaten.
Paralarınız.
Neyse.
Öyle tutar mısın telefonu şöyle? Arkadaşlar şimdi çerçevenin arkasını açıyorsunuz. Bir sürü resmini koyuyorsunuz. Çerçeve kümesi. Tam görmeyecek şekilde. Sonra da paraları yerleştiriyorsunuz. Bozuk paralarınızı böyle. Hem de böyle koyarsanız ses gelmiyor. Orada karışık karışık şekilde koyduğunuzda çok yüksek sesler geliyor ve bunun orada para olduğu anlaşılıyor. Sonra parayı ortasına koyacağız. Fazla sığmayan paranız varsa. Bunu da şöyle yerleştiriyorsunuz. Sonra da para görünmeyecek şekilde kapatıyorsunuz ve çerçeveliklerini de kapatıyorsunuz. Bakın. Normal bir düzgün bir çerçeve gibi duruyor.
Evet.
Cidden oldu ama değil mi?
Arkadaşlar, bunun seri 2'si gelecek. Seri 2'si. Bu ne ya? Dur. Seri 2'si gelecek bunun. Çünkü işim var. Seri 2'si gelecek, zaten dışarı çıkacağım. Bay bay arkadaşlar. Seri 1 gizli kasa videosunda kalmıştık. Unutmayalım. Bay bay.